Zaten daraldım, gelme üzerime yar. Vay bizim halimize, vay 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 vay. Bazen
Hepinize selam arkadaşlar, ben Alim, yepyeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sonoyuncu Titanium'dayız ve başlıkta da gördüğünüz gibi ticaret yapıyoruz arkadaşlar. Yani ticaret yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Nasıl bir video olacak onu ben size önceden bir söyleyeyim. Ee, slash ihalede şu an chat kapalı. Bu yüzden sadece slash ihaleden ticaretimizi yapacağız. Ee, bayağı güzel itemler gördüm arkadaşlar. Özellikle spawnerlar, işte mavi gökyüzü kılıcı, kan kılıcı, kan kılıcı diyecektim. Kan kılıcı var, fenerler var, ne bileyim kuponlar var falan. Bunları arkadaşlar e, uygun fiyatlıysa direkt alacağız. Uygun fiyatlı değilse böyle yani biraz benim bütçeme uymuyorsa veyahut da benim alış fiyatıma uymuyorsa insanlarla pazarlık yaparak ticaretini yapmaya çalışacağız. Ee, videoya başlamadan önce de bu tarz ticaret videolarının devamı için bir dört yüz beş yüz like geçerse sevinirim arkadaşlar. Ee, altı nokta yedi M param var cebimde. Bakalım, e, bu videoda, e, ticaretimiz nasıl olacak, item alabileceğiz mi? Göreceğiz. Şimdi ilk önce İlk önce bir spawnerlardan başlayalım diyorum ben. Spawnerlara bakalım. King Selim bir dört yüze koymuş. Ee, King Selim mesela bir dört yüze bayağı bir koymuş. Bu arkadaştan bir üç yüz elliyi alabiliriz. Hemen, e, P M toggle yazalım. Benim çünkü, e, maksimum alış fiyatım bir üç yüz normalde Guardian spawner'ı. Ama bu videoluk bir üç yüz elli yaptım. Ama bir dört yüzü almayacağım yani. bir dört yüz herkes satıyor çünkü. E, M S G King King Selim King Selim S A kolay gelsin. Bir selamımızı verelim adama, direkt şey yapmayalım. Baştan böyle bir selam falan verirseniz hani insanlar biraz daha yumuşayabilir. Ee, ondan biraz böyle direkt zaten hard diye konuya girmeyin yani. İlk bir adama hal hatır sorun, bir selamınızı verin. King Selim burada dura koysun. King Selim bize dönerse ona, e, soruruz bakalım bir üç yüz elliye düşer mi diye. E, bu arkadaş bir dört yüz elli yapmış. Sanmıyorum ama elinde çok var. Bu arkadaşa da yazalım. B L R S A kolay gelsin. Bu arkadaşın ya, e, bir tane olsaydı düşmez diye şey yapacaktım da ben satarsa üç tanesini birden alacağım için belki bir indirim yapar bize. Hani üç bir nokta üç yüz yetmiş falan yaparsa alabilirim yani. Tabii onun, e, aklındaki fiyat farklı olur, şey olur, onu bilemeyiz. Asabi dedi, tanıdı herhalde arkadaş. Hemen oradan bir hemşeri ayağı yapalım. Tabii ki ölü fiyatını almayacağım dediğim gibi. E, sadece ben ticaret yaparken hayalimdi de. Eyvallah, sağ ol kardeşim ya. Sağ olasın valla. Şimdi ben bu adama nasıl bir üç yüz elli yaptırayım ki? Adam hayalimdi falan diyor. <laughs> Senin de nasıl bir hayalin var birader? Hay, çocuğun hayali benim özel mesaj atmam. M S G B L R. Sağ olasın. Guardları kaça bırakıyorsun en son? Bir bakalım kaça bırakıyormuş şöyle. Olursa arkadaşın elindeki bütün spawnerları alalım. E, paramız yetmezse de yan hesaptan atarız alırız. Sıkıntı yok. Bu arkadaşın işini görelim yani, maksat olsun. E, biraz da tabii ticaret yapalım. Ben bir şey alırken ticaret yapmayı seviyorum arkadaşlar. Yani verilen fiyatına, fiyatına değil de böyle bir tık böyle elli kinaslı olsa, elli K'da olsa düşmeyi seviyorum. Gerçek hayatta da böyle, oyunda da böyle. Yani ticaret yapmayı seviyorum ben. Bakalım arkadaş kaça bırakacak. Ee, benim gözüme şurada bir kan kılıcı kesmişti. O kan kılıcına belki bir şey yapabiliriz. Onu hemen bulalım bir dakika.
Ee, kan kılıcı abi bir dört yüz K'ya bırakırım en son demiş. Yani şimdi bir dört yüze şu adam satıyor hani. Yani tamam kardeşimiz hani bilemedim ki. Hmm. Şimdi şuradaki kardeşimiz bir dört yüze satıyor hani. bir dört yüze senden almak. bir üç yüz elli yazmak da istemiyorum bu adama ya. Herhangi bir dünyada foto alabilir miyiz? Ee, az sonra çekilelim. Videodayım da diyelim. Ya bir dört yüz bizim olmuyor yani. Şu an elli, hani bazı arkadaşlar diyecek olabilir chat. Daha elli iki nasıl işte elli K'dan bir şey olmaz falan filan. Amacım şey benim yani. Biraz fiyat düşürtmek. Tamam arkadaş elli K düştü de benim aklımdaki bir üç yüz elli yani. bir üç yüz yetmiş falan böyle yani bir üç yüz yetmiş olsa alırdım. Arkadaş video selam dedi. Aleyküm selam. Kan kılıcı burada abi. iki nokta yüz. iki nokta yüze kan almam ama mavi gökyüzünü yapıştırırım. To go P V P ve e, bu arada ben mavi gökyüzü kılıçlarının hiç büyülerine bakmıyorum arkadaşlar. Yani savurmaymış, ganimetmiş ben bakmıyorum. Tabi e, savurma varsa bir tık daha düşürtebiliyoruz hani. E, savurma olduğu için adama şey diyebiliyoruz. Bak bunda savurma var, biraz düşür diyebiliyoruz. E, bu savurmalı. Bu da savurmalı. Bu satılmamış e, Vezi. Vezi bize bırakmaz o paraya. Vezi oyunda mı? Vezi bize sekiz yüze koymuş. Vezi'ye e, o adam bırakmaz. Yani adam tok satıcı. Tok satıcı diye bir şey var oyunda. Hani ister al ister alma diyor. Adam o kıvamda. Şu To Go P V P ile Liachu'ya yazsam mı? Ha bir de e, elmas sandıklara bakalım. seksen dört K, yetmiş K, yetmiş K. E, Kansız isimli arkadaş yetmiş K'ya bırakıyor. Ondan da belki bir altmış, elli beş K, elli beş diyeceğim. M S G Kansız. S Hacı. E, elmas chestleri kaça bırakıyorsun? Ki arkadaş özel mesajları kapatmış. O yüzden onunla yazamayacağız. Başka başka başka. Şu şey yazacaktım. Nerede o? E, Liachu'ya yazalım. S Hacı. E, neydi? Neydi? Mavi gökleri kaça bırakıyorsun? Belki bir indirim yapar. yedi yüz yerine altı yüz yaparsa alırım bak. altı yüze büyük ihtimal mavi gökyüzlerini alırım. Belki ama. Hani elinde kaç tane olduğuna da bağlı. Bir itemi toplu alıyorsam hani biraz daha e, fiyatım değişir. Kafamdaki fiyat değişir. Cevap verir mi bakalım. Bir şeye bakmak istiyorum. E, elmasın piyasası falan kaç olmuş? Onlara da bir bakayım.
Ya şu anlık bir ticaret yapamadık. üç kişiye falan yazdık. Zaten ikisi dönüş yapmadı. Bir arkadaşla konuştuk. Bir toplu ticaret yapmak istiyorum açıkçası. üç yüz ki nasıl olmuş elmas. İyi güzel abi. Allah bereket versin. Güzel. iki yüzden falan almıştık zamanında. Güzel. Ya bu arkadaş dört yüze bırakayım dedi. İskelet falan almayacağım. İskelet spawner almam. Alınmaz. Yeni de bir şey gelmiyor alttan. E, chat de kapalı olduğu için ticareti sınırlı. Yapamıyoruz. Yani biraz şey oldu. Ters oldu. Tamir kiti on beş K, on üç K'ya falan alıyorum zaten. Hani toplu on üç K'ya alabiliyorum ben. Tamir kiti satan arkadaş var bana. on üç K'ya toplu alıyorum ondan haftalık bir şekilde. Haftada biriktiriyor bana, getiriyor. O yüzden almama gerek yok. İskelet almayız dedik. Şu arkadaşta çok guard var ya. Bir dakika, kaç tane var diye bir sorayım. M S G, B L R. E, kaç guard var sattığın? Bir soralım kaç tane guardiyan satıyor. Ona göre biz de bir e, kafamızda bir şey belirleyelim yani. Belki tam bir dört yüz almayız dedik ama e, toplu satıyordur. Bir şey yaparız yani. Bir şey yaparız. Şunları şöyle bir satayım ben. Dolmuş bunlar da. beş guardiyan var abi. Hemen bir hesabı yapacağım. Hemen bir hesabı yapacağım. Şunları bir satalım. beş tane var dedi. Hemen telefondan bir hesap yapacağız şimdi. Şunları bir satalım da cebimiz biraz daha dolu, adamla pazarlık yapalım. Parası olmayan adamın ticarette söz hakkı da olmaz. beş guardiyan. Heh, telefonumu açayım şöyle bir. Bir saniye. Ya, ticaret videosu arkadaşlar biraz daha böyle şey bir video. Hani aa onu yapıyorum, bunu yapıyorum, şunu yapıyorum, şöyle yapıyorum falan değil. Ticaret videosu. Ticaret videosundan da yani çok fazla bir şey beklemeyin. Böyle bir şey. Ee, beş guardiyan beş çarpı bir nokta dört diyelim. yedi M yapıyor. yedi M. bir nokta dört yüzden alırsak yedi M para yapıyor. Ee, bir nokta yedi M para yapıyor. Ben şu arkadaşa şöyle bir şey yazacağım. M S G B L R. beş tanesi yedi M yapıyor. altı nokta sekize bırakırsan alayım hepsini. Uğraştırmadan. Abi selam, video çekelim mi, Discord bakmıyorsun, buradan yazam dedim. Abi laf. Sana da Discord'dan bakalım. Videodan sonra sana da bakalım. Ee, beş tanesi yedi M yapıyor. altı nokta sekize veririz, alayım hepsini uğraştırmadan. Diyelim bakalım ne cevap verecek. Bu arkadaş da bu arada elmas, e, aynen elmas dayı almıştı. Onunla da video çekeceğiz. Elmas dayı alan arkadaşlarla da video çekiyoruz. Onu videodan sonra <laughs> Discord'dan ulaşacağız. Bilmiyorum, Discord'a bakıyorum aslında ya. İlginç. beş tanesi yedi M yapıyor. Bakalım altı sekize bırakacak mı altı sekize?
O da şimdi bir hesabını yapıyordur. Tanesini kaçtan alıyor lan bu falan diye. Arkadaş da hesabını yapsın. Yeni spawnerlar geliyor mu? Tayfa katliam. Tayfa katliamdan bir iki yüz elli. bir M'den falan olsa zombi alırdım. Fener. iki yüz elli K çok. iki yüz olsa alırdım Fener'i. iki yüz elli çok. Yani kafamda bir fiyat var. Herkesin bir ticaret yapmadan önce kafasında fiyat vardır. O fiyatı aşmak istemez. Ne kadar elinde para olsa da olmasa da. Aa, yeni bir spawner geldi ihaleye. Tamam abi, spawn'a gel. Arkadaş iyi güzel abi. beş tane Guardian spawner almış olduk. Arkadaşı da çok üzmedik ya. Mavi gökyüzüyle edelim diyor. Arkadaşa ne yazdık ki biz? Onu unuttum abi. Kaça bırakıyorsun? He, slash R ile yazdı herhalde. Neyse, şu arkadaşla zaten ticaretimizi yaptık. Paramızı bitirdik. Ticaret B L R. Dur şöyle B L R yazalım. Spawn'dayım. Ne olmuş oldu? altı nokta sekiz yüzden aldık. Hemen hesaplayalım. altı sekiz yüz bölü beş tane alacağız. Tanesini bir M e, üç yüz altmış K'ya falan almış olduk. Aynen. Yani benim ben bir üç yüz elliye alacağım demiştim. bir üç yüz altmışa denk geldi. Arkadaşlar da şey güzel geldi böyle. Toplu aldım ya hepsini. O yüzden e, o, o da ondan sattı yani. Deseydim ki bir tanesini bir üç yüz elliden ver, vermezdi adam büyük ihtimal. E, toplu aldığım için adamın hoşuna gitti. Bekle be arkadaş, hasar verdi. Aha. Alim abi nasılsın? Keyifler yerinde mi? Kayriyel. Nasıl yazıyor birader adın? He, M S F yazmışım. Kayriyel. Şükür sen diyelim. Şu arkadaşın bir T P şeyini kabul edelim. altı sekiz yüz. Tamam, altı nokta sekiz yüz. beş tane Guardian kabul edelim. Tanesini bir nokta üç yüz altmış K'dan, e, spawnerları çekmiş olduk. beş tane Guardian. Şey falan olmasın arkadaş. Şey yapmasın. <laughs> Araya kaynatmasın başka spawnları. Abi video mu? Özel mesajlar başladı. Ee, Discord'dan cevap veriyorum aslında. Şu arkadaşın büyük ihtimal mesajını görmemişim bizim Belaf'ın. Onun mesajına da bir şeyine bakarız. Eyvallah, sağ olasın. Hadi kolay gelsin diyelim. Ticaretimizi yaptık. üç yüz doksan dört K paramız kaldı. üç yüz doksan dört K ile ne yapabiliriz? üç yüz doksan dördü de bir harcayalım. Onunla da bir ihaleye bakalım şöyle. Ee, ne alabiliriz? <laughs> Bir tane tavuk spamların sadece demirini alırız onunla. Ee, üç yüz doksan dört K'ya, üç yüz doksan dört K'ya ne alabiliriz? yetmiş K. Ya elmas kutu almayı çok istiyorum da abi foto diyor ama görünmez bende herkes. Elmas kutu şey elmas sandık istiyorum. Çok lazım şu sıralar da yetmiş K çok pahalı elmas sandık için. Yani şu an burada alabileceğim bir şey yok. Bir ucuzdan diamond çekeyim ben biraz. Ee, sonuçta madenle de güzel bir şeyimiz var. Oha, adam bir tanesi üç yüz iki nasıl lan? üç yüz otuz yediye çıkmış. Neyse şu arkadaşın bin yüz elli beş tane elmasını çekelim bari. Paramızı öyle biraz azaltalım.
Bunlar çünkü yani ben ileride bunları bir amaçla topluyorum. Yakında za-, yani yakında değil de bir altı yedi video sonra bunlarla ilgili bir şey göreceğinizi tahmin ediyorum. Bunu da elmasları biraz toplayalım. Paramızı da böylece sıfırlayalım. Para tutmuyorum şu sıralar. bir dört güncellemesi gelecek. Ee, ilk defa bir güncelleme para tutmadan gireceğim. Farklı çünkü bir şeyler olacağını düşünüyorum o güncellemede. O yüzden daha çok böyle, e, item çekiyorum. Niga'nın itemleri şöyle şey elmaslarını bitirelim. Bit lan. <laughs> Bitmiyor. üç tane kaldı. İnat, inat yapıyor. Paramız bitene kadar hep alamıyoruz artık, şey kaldı. Reis benim denizin kalplerinde böyle atar mısın demiş. Niga da denizin kalbinde senin Niga. Valla kaç? kırk üç. Onu da alırdık da para bitti be birader. Bugünlük bu kadar. Aha elmas var yerde. Ee, şöyle bir özelimizi kapatalım. Aha biri elmas atıyor lan. Lan. Ee, P M toggle. Özel böyle kapanmıyor mu abi? P M toggle. Heh. Oyundaki özel mesaj kapatma sebebim arkadaşlar, genelde oyunda A F K alıyorum. Yani de-, bakamıyorum arkadaşlar da sonra mesela ya da video çekiyorum, oyuna video çekmeye giriyorum. Videoda olduğum için arkadaşlar cevap veremem. Discord üzerinden yazın, önemli bir konuysa böyle cevap veririm. Oradaki arkadaşa vermemişim o belafa, videodan sonra bakacağım zaten. Ee, büyük ihtimal o video çekme konusunda görmemişimdir. Şu elmasları şöyle bir atalım. Bunları sonra ben claim'e götürürüm. Ee, ne olmuş oldu abi? Güzel, kendi istediğimiz... Aa, daha spawner da varmış. Zombi spawner falan var. Bunları unutmuşum ben. Neyse koyarım. Ee, bir nokta üç yüz altmışa şöyle event yapıyorlar. Şunları alalım ya. bir nokta üç yüz altmış arkadaşlar spawner almış olduk. Ticaretlerimi böyle yapıyorum yani. Ee, kendi hesabımdan yaptığım ticaretleri chatte kapalı olduğu için bu şekilde yapıyorum. Ee, arkadaşlarla pazarlık yapıyorum. Ee, uygun olursa da ticaretimizi yapmış oluyoruz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ticaret videosu dediğim gibi e, fazla bir şey beklemeyin yani. Ticaret videosu böyle olur çünkü farklı bir şey olmaz. Ee, ben isterdim ki biraz daha şey olsun. Ee, neredeydi o? Mavi gökyüzü falan alalım isterdim ama yani fiyatlar yedi yüz K bir savurmalı mavi gökyüzüne şu piyasada vermem ben. Ee, çünkü ver, onu versem ne kadar artacak? Öyle bir durum var. Çok artmaz. Ee, o yüzden vermem. Arkadaş üç tane spawner koydu. Hemen bakalım ne koydu. Daha gelmemiş buraya. Neyse abi, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Açıklama kısmında da Discord adresim var. Oraya gelip de e, günlük çekilişlere falan katılabilirsiniz. Oradaki böyle aktif oldukça bir level kazanıyorsunuz. Leveller özelde çekilişlerimiz var. on level mesela, beş level, on level çekilişlerimiz var. Discord adresine gelip bunları bulabilirsiniz. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.